Değerli dostlar, herkese merhaba. Sizi özledim, sizi özledim. Güzel mesajlar alıyorum sizlerden. Bu özlem karşılıklı, sizler cansınız. Bugün size ne anlatacağım? Seni kaybetmekten korksun. Aman Tanrım. <laughs> Seni kaybetmekten korksun ve peşinde koşmaya başlasın, mücadele etsin, ortaya koysun ruhunu. Aksi takdirde bu kız gider. Bu taktiklerle bu kız gider. Ben açık söyleyeyim. Papatyalarım beni tanır. Hiç şakam yoktur. Bugün size cayır cayır taktikler vereceğim. 5 madde. Seni kaybetmekten korksun. Bakın. Kelimelerin gücüne inanın. Söyleyeceğiniz bir kelime, bir cümle bütün ilişkinizin kaderini değiştirebilir. Bütün gidişatı. Hani bu adam çok relax ya, bu adam hiç korkmuyor falan diyenler var. Adile soru uygulamasından gelen sorular var. Çok fazla okuyorum bu çeşit soruları. Hocam bunda hiçbir endişe yok ya, kafasına göre takılıyor falan filan. Yapma ya. Hadi canım oradan, bahar geliyor. Yaz geliyor şu anda. Kaybetmekten korkacak. Çünkü öyle manevralar yapacaksınız ki, öyle hareketler, öyle dans figürleri var ki bu adam korkacak. Birinci madde, hemen başlıyorum. Genelde kadınların yaptığı bir hata var. İşler kötü gitmeye başladığı zaman eleştiriyorsunuz adamı. Tabii ki eleştirebilirsiniz ama ben size daha farklı bir yöntem söyleyeceğim. Daha etkili. Eleştiriyorsun, sen bana ilgi göstermiyorsun. Sen eskisi gibi değilsin. Artık dikkatin bende değil. Artık beni aramıyorsun, sormuyorsun. Ya da eskisi kadar sık görüşemiyoruz. Bana vakit ayırmıyorsun falan falan. Tabii ki öfkelisiniz. Bunu vuruyorsunuz ortalığa. Çok güzel. Ama bu bir erkekte hiçbir şekilde etki yaratmaz. Tam tersine şunu yaparsanız birdenbire bu eleştirileri kesin. Kesin yani. Ondan bir şeyler talep etmeyi de kesin. Hani işte bak bu hafta görüşeceğiz. Bu hafta hafta sonu birlikte bir yere gideceğiz. Cuma günü sinemaya gideceğiz falan. Hani istekleriniz var ya, çünkü adam sizde değil. Bunların hepsini bir kesin. Bir soğuk duş yapın orada. Sonra birdenbire bu konuları açarsa şunu söyleyin. Bak buraya yazmışım. Artık ne yaptığının pek bir önemi yok. Bak bir erkekte <laughs> kırmızı alarm cümlesidir bu. Bir kadın bunu söylediği zaman artık ne yaptığının pek bir önemi yok. İster yap, ister yapma, sen bilirsin. Bak yani umursamazlık noktasına doğru geldiğinizi ona hissettirin, ona gösterin. Yani çok bir önemi yok. İster ara beni, ister ilgi göster, istersen ilgi gösterme. Tamamen senin kararın derseniz bu adam yavaş yavaş diyecek ki yandık. Çünkü artık bu kadın için hiçbir şey ifade etmiyor. Sizin ruhsal anlamda, psikolojik anlamda, duygusal anlamda ondan uzaklaştığınızı gösteren bir cümledir. Artık ne yaptığının pek de fazla bir önemi yok. Eleştirileri kesiyorsunuz, eskisi kadar üstüne gitmiyorsunuz, talepler yok. Hani işte şunu yapmadım, bunu yapmadım, bunların hiçbirini söylemiyorsunuz. Ve bu konular açıldığı anda bir anda umursamaz bir tavır takınıyorsunuz. Şimdi bu İlk aşama. Yani adamın yavaş yavaş bu kızın duygusal durumu değişiyor. Artık eskisi kadar beni umursamıyor demeye başladığı nokta budur. İlk başlangıç noktası ama hepsi burada değil. Bakın 2. Kendini spora ver. Ne zaman bir kadın fiziksel anlamda kendine yatırım yapmaya başlarsa, zamanını, enerjisini spora harcarsa bir erkek endişelenmeye başlar. <laughs> Bu kız neden güzelleşiyor? Bak işte kilo vermeye çalışın, yaz geliyor, spor yapın, yürüyüş yapın ya. Hani spor yapacak durumunuz yoksa yürüyüş yapın. Her gün deyin ki ben bir saat yalnız yürüyüş yapacağım. Birlikte değil. Çünkü birlikte yürürseniz bunda bir kaybetme korkusu olmaz. Yalnız başına ne demek ya? Senden izin mi alacağım diyeceksin yani. Bundan da izin almayın artık. Hani işte erkek arkadaşım her şeye karışıyor. Karıştırma ya. Sen karıştırıyorsun. Karıştırma. Karıştıramazsın yani. Senin kendi özel alanın var. Git, yürüyüşünü yap, sporunu yap, spora git, bir şeyler yap. Bu senin kendine yatırım yaptığını gösterir. Yani ben artık kendimi daha güçlü hale getireceğim. Bu çok önemli bir nokta. Dehşet. Bakın buradan ayrılmayın. 3. Bir süre arkadaşlarımla daha fazla vakit geçirmek istiyorum diye söyle. Kendi çevrene yönel. Sürekli bir şeyler yapmak istese bile o, yani davranışlarında bir değişiklik var, yavaş yavaş sana ilgi göstermediğini fark etti ve sen eskisi kadar tepki göstermiyorsun. Umrunda değil, umrunda değil. Sen artık şunu söyle ya, ben bir süre yalnız kalmak veya arkadaşlarımla vakit geçirmek istiyorum. Onlarla sinemaya gitmek, onları biraz boşladım son dönemde. Biraz boşladım. Biraz onlarla vakit geçirmek istiyorum. Gezeceğiz, işte birlikte bir yerlere gideceğiz, yemek yiyeceğiz. Onlarla da olmak istiyorum diye söyle. Bu senin biraz yörüngeni değiştirdiğini gösterir. Burada bir manevra yapıyorsun. Yani ben biraz daha şu tarafa doğru yöneliyorum diyorsun. Bu çok önemli. Çünkü bütün aklın, fikrin, dikkatin, her şeyin bu insanda değil. Artık bunu gösteriyorsun. Artık adımlarını daha sağlam atıyorsun. Bu süre hocam ne kadar olmalı? Bir 2 hafta, 3 hafta senin gerçekten dikkatin başka bir yerde olmalı. Bu sürede sevgilinle iletişimi kesmeni söylemiyorum. Hayır, böyle bir şey yok. Kesmene gerek yok. Aradığı zaman konuşursun falan. Ama daha fazla farklı insanlarla vakit geçir. Lise arkadaşların ya da işte iş yerinden arkadaşlarınla yemeğe git, bir şeyler yap ve bu adam şunu görsün. Aa bir dakika, eskisi kadar aslında benimle gezmeye meraklı değil. Kendine başka bir sosyal çevre edindi. Çünkü birçok insan neden cepte biliyor musunuz? Bazı erkekler de cepte mesela. Neden? Çünkü kendi sosyal çevresi yok. Kendi sosyal hayatı yok. Sosyal anlamda vakit geçirdiği insanlar yok. Yani bir B planı yok. Bütün aklı fikri o insanda. Sürekli birlikte gezelim, birlikte yiyelim, birlikte içelim, birlikte sinemaya gidelim falan. Bütün hayatını o insana odaklamış. Büyük hata. Yani 100 yılın hatası diyebilirim. Hayatta hiçbir zaman için bütün yumurtaları aynı sepete koymayın. Ben size söyleyeyim. <laughs> Bütün yumurtalarınız kırılır yani.
Aynı sepete koymayın. Her zaman riski biraz dağıtın. Arkadaşlarınızla vakit geçirin, ailenizle vakit geçirin. Kimseyi hayatınızın yörüngesine koymayın. Aslında bunu yapmadığınız zaman o insana bir kötülük değil, bir iyilik yapıyorsunuz. Onun üstüne çok fazla bir sorumluluk binmemiş oluyor. Çünkü birini hayatınızın tamamen merkezine koyduğunuz zaman o insan da bazen bu ağırlığı kaldıramaz. Yani buna hazır değildir. Onun için dağıtmanız lazım bu ilgiyi, sevgiyi, şefkati. Arkadaşlarınız, aileniz, başka insanlar. Sürekli olarak ondan ilgi beklemek zorunda kalmazsınız. 4. Burada yazmışım bak. Konuşmak istiyorum diyecek. Çünkü sizdeki davranış değişikliği çok bariz. Ya bunu fark etmiyorsa zaten eşektir yani. <laughs> Siz artık farklı bir insan oldunuz. Spor yapıyor, arkadaşlarıyla geziyor, eskisi gibi eleştirmiyor. Sürekli olarak tepkisel, agresif davranışlarınız yok. Başka birisiniz yani. Diyecek ki bir konuşalım. Ya biz seninle bir oturalım bir konuşalım falan diyecek. Çünkü artık bu biraz önce saydığım 3. adımdan sonra bir adam yani her türlü anlar. <laughs> Anlamıyorsa o adamı bırakın. Çünkü anlamıyor demektir yani. Adam anlamıyor, algısı yok. Ama anlar. Şunu diyecek. Ya bir oturup konuşalım, sen de son dönemde biraz farklı davranıyorsun falan filan. Şunu diyeceksiniz. Bak bu cümleyi var ya, not edin bak. Bu cümle çok önemli. Çünkü bu cümle sizin kritik kavşak noktası. Yani burada artık makas değişimi var. Şu anda ilişkiye o imzanı atacaksın papatyam. O imzanı atmanın vaktidir bak. Şu an çok yükseldim bu videoda. <laughs> Çok yükseldim. Şunu diyeceksin, burada yazmışım. Aslında benim de sana söylemek istediğim şeyler var. Ama konuşmak için doğru zaman şu an değil. Bak tekrar söylüyorum. Aslında benim de seninle konuşmak istediğim şeyler var. Ama konuşmak için doğru zaman şu an değil. Ne zaman diyecek? Tamam, böyle soracak böyle ibiş. Ne zaman diyecek? Sen diyeceksin ki onu ben sana söylerim. Gol! <laughs> Yani benim de sana söylemek istediğim şeyler var. Ama şu an konuşmayacağız. Şu an değil. Ben sana ne zaman konuşacağımızı söylerim. Dediğin zaman ne yapıyorsun biliyor musun? Sen noter tasdikli imzanı attın şu an bu ilişkiye, farkında değilsin. Çünkü diyecek ki vay be bu kadın bayağı değişmiş. Baksana konuşacağım diyor, bazı şeyler var diyor. Nedir acaba? Gizem yaratıyorsun. Sonra diyor ki ben sana söylerim, şu an konuşamayız. Siz şu an ilişkide resmen gemi kaptanı oldunuz artık. Dümendesiniz. Siz yönetiyorsunuz ilişkiyi. Ne zaman konuşulur? Ne zaman ne söylenir? Artık top sizde. O böyle kalacak. Böyle kalacak. Diyecek ki ne konuşmak istiyorsun? Yani şimdi konuşalım. Hayır hayır, şu an hazır değilim. Şu an psikolojik anlamda, duygusal anlamda bu kafamdakileri sana söylemek için hazır hissetmiyorum. Ama bazı şeyler var senin de bilmen gereken. Bunları sana yeri ve zamanı geldiğinde söylerim diyorsun. Müthiş bir imza attın şu an. Şöyle bir gerinebilirsin yani. <laughs> Müthiş bir imza attın. Manevra yaptın buradaki taktiklerle. Adil hocanız sizi seviyor ya. <laughs> Papatyalara muazzam taktikler, tüyolar bu kanalda aynen devam. Sizlerden gelen mesajları da seviyorum. Bu arada bir adım daha var.
Beşinci madde, o konuşma zamanı geldi. Hani konuşuyorsunuz. Siz sessiz kalın. Bak eskisi gibi şöyle yaptım böyle bunlar yok. Artık başka bir kadınsın. Soğukkanlı, sakin, duygu durumunu yönetiyorsun. Duygu durumunu, böyle tepkisel davranışlar yok. Hani böyle çocuk gibi fevri, sen şöyle falan, bunlar yok. Bunlar bitti. Bu kanalı izleyen insanlar fevri olmamayı öğreniyor. Sakin olmayı öğreniyor. Sakin ol. Çünkü aşırı tepkisel olduğun zaman ona çok bağlı olduğunu hisseder. Öfke de bir ilgi göstergesidir. Nefret de bir ilgi ve aşk göstergesidir. Oysa duygusuzluk çok önemli. Bizim ülkemizde seanslarda falan da birebir çalışmalarda en çok zorlandığım konu bu. Duygusuzluk. Yani bir anda duygu durumunu yönetebilmek konusunda insanlarımız gerçekten biraz yetersiz. Çünkü herkes çok duygusal. Herkes çok öfkeli, sinirli ve sakin ol diyorsun, yapamıyor bunu. Hayır ben ona göstereceğim, pişman edeceğim falan filan. Herkes yükseliyor. Hayır, sakin ol. Duygu durumunu yönetirsen tüm dünyayı yönetirsin. Tekrar ediyorum. Kendi duygularını yönetebilen bir insan her şeyi yönetir. Duygularını yönet. Şimdi burada diyeceksiniz ki o konuşmada, öncelikle bir dinleyin ne anlatıyor bu arkadaş. İbiş konuşuyor orada. İbiş'i dinleyin. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Ondan sonra deyin ki İbiş bir dakika ben de bir şey söyleyeceğim. Şunu söyleyin ona çok net olarak. Bence en doğrusu ne biliyor musun? O böyle bakacak. Siz şunu söyleyin. Bence bu ilişkiyle ilgili kararı sen ver. O kadar etkili bir laf ettiniz ki şu an. Bir erkeğin buna vereceği pek bir cevap yoktur. Bak şunu diyeceksiniz. Bence ilişkimizle ilgili kararı sen ver. Ben tamamen sana bırakıyorum. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. İstersen devam edelim. İstersen devam etmeyelim. İstersen dans edelim. İstersen yemek yiyelim. İstersen çıkıp aya doğru bir yürüyüş yapalım. Dolunaya doğru. Sen nasıl istersen öyle yapalım. Çünkü artık benim bu konuda bir fikrim, bir isteğim, bir talebim, bir amacım yok. Bütün bu anlama gelen çok kısa bir cümle. Tartışmanın veya o konuşmanın sonunda o paylaşım diyelim. Bence en iyisi ne biliyor musun? Bence ilişkimizle ilgili kararı sen ver. Sen ne dersen ben onu yapacağım deyin. Aynen öyle. Çünkü artık bir talebiniz yok, bir ilginiz yok ve yoğun uğraşlar ve çalışmalar sonucunda artık umursamaz bir kadın olabildiniz. Umursamaz, sakin, cool, oh my god. İnanılmaz karizmatik bir kadın oldunuz ve bu sizi var ya merdivenin en üstüne çıkartacak. Oradan böyle manzarayı izlersiniz. <laughs> Sizi sevdiğimi hiç unutmayın. Görüşmek üzere.